Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PlayStation beşte Five Nights at Freddy's Security Breach oynayacağız ama normal Security Breach değil arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Five Nights at Freddy's Security Breach normalde bu arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir D L C paketi çıktı ve son pakette. Ee, bugün onu oynayacağız. Ee, bu arada bu Ruin D L C'yi indirip oynayabilmeniz için arkadaşlar e, Five Nights at Freddy's Security Breach'e sahip olmanız gerekiyor. Eğer Five Nights at Freddy's Security Breach'iniz yoksa oynayamıyorsunuz. Uzun zamandır bekliyorduk bu D L C'yi. Evet. Play Security Breach altında da Play Ruin var. Hemen biz Play Ruin'e tıklayalım. Ee, kont tamam, bir profil chapter bir. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Ee, burada aziz Allah ezan okunuyor. Evet. Böyle bir şekilde başladık. Aha. Sesini açayım biraz arkadaşlar. Evet, Megaplex harabeye dönmüş. Ve biz Gregory'yi bulmaya çalışıyoruz. Casey'yiz. Arkadaşlar bu arada bu Casey Five Nights at Freddy's Security Breach'teki prenses oyunundaki prenses arkadaşlar. Onun adı Cassidy, o prenses oyunundaki çocuğun prensesin adı Cassidy. Bunun adı da Casey olduğu için bu o prenses. Aha. Evet. Come back diyor. Yine bekleriz diyor. Ama kapanma alanı değil mi? Oha, çok değişmiş. Arkadaşlar bayağı bir değişmiş. Hemen kareye bastık, aşağı iniyoruz. Şöylemesine. İlk defa oynuyorum bu arada.
I don't get it.
Ee, hiçbir şey bilmiyorum.
Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here?
Evet. Gregory en son kaçmış lan.
What is that?
Biz niye? Aha. E, Gregory en son kaçmamış mıydı?
Maybe if I get up there, I can see better.
Ben Freddy'nin odasına gideceğim de orayı kapatmışlar. Neye basınca? Heh. Yine L üçe basılı tutarak hızlı koşuyoruz. Abi, orada ne var? O acaba bir mesaj var arkadaşlar. Bu ne? El feneri. Al abi. İnşallah çalışıyordur. Jumpscare atmazsın. İnşallah. Aha, aldım. Oley! El fenerim var. Flashlight. Neye basınca kapanıyor bu?
<coughs> Şu an Türklerde bunun neye basınca kapanması. Ee, şuradan mı gitsem? Burası açık çünkü arkadaşlar. Şöylemesine. Aha. Ne bu? Freddy çöp kutusu. Ay arkadaşlar. Aga be. Paslanmış bu heykeller. Bir şey diyeceğim. Gregory herhalde koca adam oldu çünkü bayağı bir eskimiş. Bayağı bir sonra gidiyoruz. Ana bakın bu sen deli sen seni. Deli. Ee, e, şimdi. Aa, Freddy peluş. Peluş Freddy. Peluş Roxy var burada. Daycare'e benziyor da değil yani. Ee, nereden gideceğiz? Daha ilk dakikadan kayboldum. Nereden geldim ben? Buradan mı? Evet, buradan geldim arkadaşlar. Ee, şuradan mı gideyim şöyle? Ne, ne yapacağım oğlum? Ee, e, şuranın arkasına geçelim. Burada da bir şey yok. Aha, merdiven buldum. Çıkalım hemen. Allah! İlk jumpscare yedik. <laughs> Ya. Şimdi bura nere? Jumpscare atmayacak bu bana değil mi? Merhaba. Eşhedü en la ilahe illallah. Aha, şarjım. Bir dakika arkadaşlar, şarjım bitti. Ha. Bunun eli de kopmuş. Ee, nereden gideceğim? <laughs> İlk defa oynuyorum. Ana, müzeye geldik. Ama burası farklı. Çıkanın pastiki arkadaşlar. Ee, birinci oyundaki pastası. Buraya giriliyor mu? Allah.
Arkadaşlar bu Veni e, bir ses gelmeye başladı hocam. Bu Veni resminin burada olmasının bir anlamı var mı? Eşhedü en la ilahe illallah. Bu ne? Aha Gregory. Bulduk. Buldun mu lan Gregory? Oyun bitiyor mu harbiden?
Is someone there?
Gregory! Allah. Ana telsiz. Roxy telsizi.
Gregory? Uh, I got your message. Where are you? Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway!
Anlamadım ki ben de. Ee, Roxy'nin Raceway'indeki çukura atla diyor.
Under Roxy Racer? That's all the way on the other side.
Allah Allah. Allah Allah Allah.
I'm not even close.
Aha Roxy telsizi aldık. Bakayım. Bence güzel valla. Şurada bir, ben bir tane resim gördüm. Ona bakacağım. Bu ne? Köpek resmi bu. Ne yazıyor? Anlamadım ben de. Roxy'nin çakması herhalde arkadaşlar. Evet. Bu ne? Oğlum yeni bir canavarlar mı geldi bu oyuna? Bismillah. Bu Freddy'nin işareti değil mi arkadaşlar? Neyse. Bismillah. Anne! Ya. Allah'ım ya. İlk dakikalardan jumpscare yiyoruz. Şöyle hemen çıkalım arkadaşlar. Ee, bu arada ben oynuyorum. Video falan değil. Açıl lan. Az önce açılıyordu, şimdi Allah. O vantilatör canavarı çıkmasın. Lütfen. İnşallah vantilatör canavarı çıkmaz. Ee, bu ne? Kop, kopmuş ışık. Ee, ben şu an arkadaşlar... Allah! Anne! Ay, bu ne? Iy, aman böcekleri en sevmediğim.
I'm okay. I'm
Ne? Bu ne la? Yeni bir animatroniğin kafası gibi bir şey herhalde. Ee, ee, ne yapacağız arkadaşlar? Geldiğim yere ben geri mi döndüm? Ay. Tövbe estağfurullah. Aa! Yürü git, yürü git.
Chica? What happened to you? You look awful.
Ana, çıkan alay olmuş arkadaşlar. Zaten oyunun ismi de Security Breach Harabe. Yani bütün animatronikler nana herhalde. Bu ne? Ne biçim oyuncak abi ya? Şu Chica Chug'ı merak ettim. Neyse. Chica sen bir yürü git. Ee, şuraya girebiliyoruz herhalde. Evet. Buraya gidilmiyor. Anan anan Allah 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 Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne bu? Bu ne? Ana.
A Faz wrench.
Aa, babamın kilerine benziyor.
It's just like my dad's.
Demek ki babası burada çalışma. Anladım. Babası birinci oyundaki şey. Çalışan, hani birinci oyunda biz böyle onları engellemeye çalışıyorduk ya, o herhalde. Ee, bunların hepsini maviye getirmem, e, şey yapmamız gerekiyor diye biliyorum. Nasıl? Aha. Hop. Hop. Ana yaptım lan şansa bala arkadaşlar. Şansa bala yaptım valla. Ee, şuradan gideceğim galiba. Bismillah. Benim efendim niye kapandı? Heh, aç.
Bu efendinin pili var mı? Yok galiba, evet. Yes. Pili olmaması güzel. Ee, şu ip bana o bu e, ilk oyunun sonundaki şeyi hatırlatıyor. Canavara adını unuttum ama. Neyse arkadaşlar, on iki dakika olmuş. Çok uzun. <clears throat> Yani neyse. Bismillah. Bu su mu? Biz kanalizasyona geldik galiba. O ne be? Bir şey vardı orada. Orada yemin ederim bir şey vardı arka. Burası Monty'nin bizi kovaladığı yer. Önceki oyundan az çok hatırlıyorum. Az. Merhaba kardeş. Ee, arkadaşlar şu an acayip.
Thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Show, show, show.
Önceki çalışanların sesi bu herhalde. Ee, <laughs> arkamda sanki biri beni takip ediyormuş hissi var. Oyunun kapak resmindeki yer. Ne bu? Bir şey vardı orada. Freddy'ye benziyor. İnşallah Freddy değildir. Ve Freddy inşallah bu oyunda bize yardım eder. Ee, tamam. Belli ki bunun içine gireceğim arkadaşlar. Ee, kimse var mı? Merhaba. Aa, anne! Allah! Tövbe estağfurullah. Suyun içine düştük galiba, Allah rahmet eylesin olacağız arkadaşlar. Hadi. Çık çık çık. X'e basıyorum. Ay, giriş ekranı iyi. İyiymiş ha giriş ekranı. Öf, çok değişik geldi bana şu an. Security Breach'ten çok farklı bu.
Ow, my head. Where'd that freaking Monty thing go?
Çılgın Monty'ye ne, ne, ne oldu diyor.
I better find a way out before he comes back.
Nerede diyor. Kardeşim biz önceki oyunda canavarlardan korkup kaçmaya çalışıyorduk. Sen canavarları... Ben bu ampul mü yaptım az önce? Neyse. Nasıl eğil? Heh, şöyle eğiliyorduk. Evet.
Kalk. Kalk kız. He, burada daha eğilmemiz lazım. Eş. Ana, Monty'nin mekanı değil mi bura? Estağfurullah. Eğilelim şuradan da geçelim hemen arkadaşlar. Anne! Ee!
Please take a mask. Take a mask.
Benim maskesi.
Take a mask.
Alayım mı?
Thank you. Please enjoy.
Weird.
Bu ne? Aa, bu Bonnie maskesi değil.
It's not a body mask.
Bu animatronikleri tanıyor arkadaşlar.
Look at all the wires.
Oh, öldü. Canıma da değsin. Security mask. Ee, ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. L bire bas diyor. Tövbe.
Cool.
Oha. Aa, bu Vanny teknolojisi arkadaşlar. Görünmeyen ince detayları görebiliyoruz. Çok güzel. Bunun devrelerini görebiliyoruz.
Ah! What are you still doing here?
Evet, gerçek dünyaya hoş geldin diyor. Buna girince burada bir yol var galiba. Bakın. Buradan geçilmiyor. Bunu takıyoruz bakın. Galiba yok. Bu ne? He, anladım. Ne oldu hemen? Arkadaşlar glitchli olan yerlere bu maskeyi takıp geçebiliyoruz. Bakayım. Oha! Çok iyi. Çok iyi. Vanny'nin o zaman bizi nasıl bulduğunu anladım şimdi. Bunu nasıl yapacağım? Tamamdır. Hop çevir. Oldu. Şimdilik. Arkadaşlar ben burada bitireyim videoyu. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like yeterli. Ee, bir like sonra arkadaşlar ikinci bölümünü çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.